Caner binanın içine girmiş oğlum. Ölür mü burada?
Ben de bir saattir bir açıda savaşıyorum. İlginç savaşlar dönüyor. Değil mi Caner?
Enough training.
Yo, orijinal oyun şatkan tüfekli var.
Now we face the enemy for real.
Tarayabiliyorsun ya şatkanla.
Niye yere?
Ah. Tamam.
Battle Royale. Set a drop point for your team. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone.
Caner geldi mi?
Gelmiş, nereye yazdın?
Bura atla.
Does
Can someone use this?
Sol sol.
anyone need this?
Ya da iyi tamam oraya atla hadi.
Disregard last.
Never mind.
Does anyone need this?
Aleykümselam Manita, hoş geldin.
Atlayan takım var Caner.
Oo, Caner çok kişi var.
Eliminate all targets in the AO.
İçeride biri var mı?
Uzi çıktı oğlum şansıma.
Going in.
O görev bizim.
Located the supply cache. Secure that position. Be advised, enemy team is tracking your location.
Tunç dibimizdeler.
Herkes dibimizde Burak.
Aa, armor çekeyim mi? Shop'tan.
Arkamızda.
Çok uzaktan tabancayla sıkıyor abi. Down. Armor çektim. Basıyorum, veriyorum. Attım yere.
Daha.
2.
Body armor here.
Mermi lazım. Merminin olduğunu söyle bana. Bana SMG merminin olduğunu söyle.
Objectives updated. Move to the next location.
Sen bana SMG merminin olduğunu söyle. Varmış. Güzel. Oh shit, öldüm. Headshot yedim. Tamam ya. Tesliyim Caner.
Try to reload and he gets in the fuck.
Tunç al bunları.
Bana SMG mermisi atabilecek var mı?
Al.
Fazla. Bir şarjör de olsa yeter.
Fazla değil ama attım. At.
Tamam yeter. Bir şarjör de olsa yeter bana.
Next objective located.
Gördünüz shopping tarafında.
Caner savaşıyor.
Oo! Caner savaşıyormuş. Terk etti.
Target sighted.
Ona vurdum biraz da. Koşuyorum da.
Wipe.
SMG here. Sniper rifle here.
Nice. Crossmaker alırım. Of. Ne savaştı be?
Chest. Chest nereye gitti ya?
Chest mi? Birisinin bir tarafını. Anladın sen.
Hı. Bu adam sana bu sniper'la 6 kez falan sıkıp en sonunda ES attı Tunç.
Evet. Ben de o adam bana o kadar sıkarken ben de o adamı bayağı vurdum biliyorsun.
Contract complete. All supply boxes located.
Uuu, aynı sniper.
Tunç, Caner.
Assault rifle here.
Body armor here.
Çok ağır abi ya.
Şurada savaş var.
Moving.
Sniper mermisi varsa alabilir miyim?
Caner.
Low on small caliber.
Evet, senmiş. Burak var mı sende? Sniper var mı senin?
Al al sniper yok al. Caner al bunu.
Güzel, bunu da al.
Can someone use this?
Gas is inbound.
Adam.
Önünde.
Kolum tutmadı bir yerden sonra. Down.
I've been hit!
Down. Zırhı kırık.
Eliminate, wipe wipe. Tunç'u cluster'a mı öldün?
Aa. Evet. Cluster attı kafama abi. Bir de cluster beni takip ediyor galiba.
Your teammate was sent to the Gulag.
Emin değilim o nasıl işliyor.
They'll fight for a chance to redeploy.
Sanmıyorum ya.
Çünkü sağa doğru gittim, sağa doğru gelmeye başladı.
Biri daha sıkıyor. Şurada.
Pistol here.
Run! Get to the zone!
Şurada.
I'm moving.
Armor'u yok. Armor'u yok Caner.
Your teammate has failed.
Last two alive. We stay together, yes?
They're returning to base.
Beni kaldırmamız gerekecek ya. Geberdim.
Adam indi.
Contact.
Yalnız paramıza bakın lan.
Ah, I'm taking fire!
Target down.
Target down. Can someone use this?
Armor'u yok Caner.
Target down. Okay, I've got you.
Ama bu nasıl bir savaştı?
Of.
Ve Caner tüm o end state. Çok iyi sniper.
Ve Caner hiçbirinde konuşmadı abi. Bence daha ilginci bu.
Aynen. Şimdi mikrofon açacak. Dur dur.
Vendor here if you need supplies.
Şuraya gitmeliyiz Caner hızlıdan. Ne armor ne bir şey.
Dur dur. Caner alt tarafta mikrofon açıyor.
Ne oynadık be.
Caner sonunda geldim. <laughs> Yemin ediyorum bir saattir her yerde kondu. Bu arada end state güzel sniper.
Oğlum ya
Olay güzel.
üzerine onu bırak. Şey anneannem geldi telefonuma bak dedi. Ona da bakıyordum yandan. Savaşı bırak.
Yeni mi uyandın? Adam var sanırım.
Hüseyin şey arıyormuş. Kod oynayacak birini arıyormuş.
Kim?
Hüseyin diye bir arkadaş var.
Ha. 4
Ben dedim 4 yok mu oyunda?
var.
Var.
Tamam dedim işte.
Gelecek mi?
Hani geleceğini söylersin. Oyunda olursak gelirsin dedim.
Ha.
Olmaz sizin için. O para... Ah. Benim zırhım yok lan.
Benim cesedimi alabilir misiniz abi?
Alacağım.
Senin cesedin yok.
Shop'a gidiyorum kanka işte.
Yok yok. Düşündüm de. Bu ne?
Biz burayı yok etmiştik ama net adam vardır ya.
Ses geliyor oğlum zaten.
Drop alayım mı? Al.
Bekle, drop atacak şimdi.
Al al bence. Bence al ya.
Armor aldım önce kanka şu an. Gel armor atayım sana.
Ben UAV ile alacağım.
Body armor here.
Bir armor daha aldım.
Drop al.
UAV alıyorum.
Friendly drop back on the way.
Drop attı. Gidelim drop'a doğru.
İstersen bir UAV daha alayım.
Care package here.
Yok ben... Sen bir UAV daha al, okey.
Aldım bir UAV daha. Zırhım 3 bu arada.
Gas is inbound.
3 benim 5.
Yere bir UAV bırakabilirsiniz.
Marking new safe zone.
Benim zırhım yok.
Drop almadık kanka. Alacağız mı drop?
Aslında salla, drop'a gideceksek sallayın ya.
Tamam UAV alıyorum o zaman.
Bana zırh alın. Bana para atın, zırh alın.
Tamam.
Ben de bir de self revive alayım.
Aldım, attım.
2 zırh alın bir de.
Self almadık abi.
Self al o zaman bırak. Param varsa.
Al.
Self ve bir tane daha zırh al.
Al. Fullemedik mi oğlum zırhları?
Vallahi
Araç geliyor, gördünüz, gördünüz.
Body armor.
Şurada.
Enemy vehicle.
bir tane var.
İkincisi burada.
Enemy vehicle.
Bana geliyor.
Bana geldi. Abi cidden mi? C4'ümüz yok mu abi? C4 de fena patlıyor arabalar.
Yok, yok. Yok C4. Roket drop'u almış olsaydık roketim olurdu.
Bunu abi güreş mi bu?
Drop'a gidemedim ki işte.
The gulag now. Fight to earn
Roketler
Ben drop atalım dedim ama.
redeployment.
Mayınlar da patlatıyor burada.
yok, öndeki drop'a gidebilseydik işte.
Win this fight and you return to the front line.
C4 yok oğlum. Drop almadık ki Tunç.
If you lose, you're done.
Görüşürüz Korel. Biraz geç cevap veriyorum.
It's time. Break some.
Çılgın kapışmadan ötürü.
Show them no mercy. Stand by for redeployment.
Abi bu adamlar sapık mı?
Gas is moving.
Mal abi mal. Böyle zevk alıyorlar. Neredeler Caner?
T-Bag. T-Bag.
Ateş et Caner şeye.
Get to the safe zone. Hurry.
Ateş et sürücü koltuğuna öldürüyorsun.
Down biri Caner. Biri down.
Oh.
Benim mermim kalmadı bu arada, biliyor musun?
Wipe abi. Aman o koduklarım.
Öldü mü ikisi de?
Öldürdüm. Ağızlarına sıçtım. Bir daha da araç
Zırh
Ya
alırlar mı sanmıyorum.
alabilecek misiniz?
şöyle oynayınca
SMG here.
Param yok.
hoşlarına gidiyor ya.
Tabii yok değil mi? Drop alın.
Drop'u aldım ben zaten. O yüzden öldürdüm. Roket mermisi bulursan alırım kanka. Ya da varsa üstünde.
Al.
Nefret ediyorum şöyle ya.
Yanlış aldım.
Ne zevk alabilirsin ki ya?
SMG mi aldın?
Bak. Ver taşıyayım seni kaldırınca verim birini sana.
Ney kanka, ne aldın?
Sniper al istiyorsan canım.
2 SMG var.
Bir tanesi sniper al bence.
Olur.
Alayım mı sniper?
Lazım olacak.
Paramız da yok Tuncay almaya.
Ya adamların yüzünden.
Halledersiniz onu.
Hadi gideyim şuraya bakalım ne var.
Hiçbir şey yapmadılar ya.
Benim drop'umun üstünden geçtim mi? Ha, parayı harcadık biz, doğru.
Bak Tunç.
Hı.
Silah mor yaptı. Çok daha tatlı duruyor.
Geliyor. Bakın. Var.
İhtiyacım olan. Mermi kutusu atıyorum Caner buraya.
Dropping ammo.
Ne için? Ha, benim full zaten.
7 roket fulllemek için. Nereye gidiyorsun?
Bilmem. Burada hiçbir şey yok ki abi. Önümüz bayağı bomboş yani.
Önümüz var binalar. Map'te gözükmüyor.
Evet, yaklaştığınca gözüküyormuş.
Hı hı. Oh.
Tuncu burada kaldıracağız bak, ben para bulayım sana. Hemen tut. 2 saniyede sana para buluyorum.
Buldum kanka. Nerede Tunç?
Hop zırh buldum kendime, geçmiş olsun.
Çok burada.
Hop para.
Gidelim.
Hop zırh.
Gas is moving in. New safe zone located.
Asıl üzücü olan ne biliyor musunuz? Şey, Dodat kayboldu. Hı.
Kayboluyor zaten, onlar sürekli değil.
Hayır öyle değil. Az önce kayboldu.
Yerdeki loot bile kayboluyor. Caner attım parayı.
Burada şey var. Ha o denmiş.
Kanka hiç yoktan iyidir, koysun.
Heartbeat var.
Yok artık.
Tactical. Over here.
He, alana attı Tuncu, go alana gidelim.
No.
Gelme boşuna buraya.
Hiçbir şey yok zaten burada, salla.
Yani biz mecbur oraya geleceğiz çünkü zaten. Yani bize yakın bir yere doğru in en azından, sadece o olur.
Can someone use this?
Çok uzağa atmış alanı Caner, koş. Biz alan yiyeceğiz muhtemelen hatta.
Yemeyiz.
Stadyumun üstüne mi indin lan?
Yere inip ne yapacağım oğlum? Burada sizi bekliyorum.
Gas is inbound.
Araç var önümde.
Enemy vehicle.
Onları korkutayım mı?
O adam uçtu mu?
Korktular.
İndi mi Caner?
Get to the safe zone.
Nerede adam?
Hayır inmedi. Adam karşıya gitti. Şuralara gitti.
Şuraya doğru gittiler bak.
Moving.
Roketi misilli şey yaptım ama isabet etmedi. Kitledim ama. Caner gel. Çok uzak kaldık, gel.
Ne için?
Tunç şeyini sil. Kanka alanda değiliz yani. Birbirimizden de uzağız, onu diyor.
Sen alana koş koş.
I'm driving. On y va.
Adam mı var?
Yok. Araba? Ha, gelmiş.
Bounty target is up. Take him down.
Şehre attı.
Şuraya helikopterle gittiler bu arada o adamlar.
Helicopter here.
Binanın tepesindeler o helikopterle binanın.
Disregard last.
Gösteri...
Enemy UAV overhead.
Ha. O helikopter hareketlenirse şu an misilleyeyim mi direkt?
Moving.
Misillemiyorum.
Ben bir park ediyorum.
Şurada bir grup var. Şurada.
We need a driver. Disregard last.
O şey uçtu abi.
Arabayı park ettim.
Güzel. Şurada adamlar vardı şu binada.
Moving.
Ne güzel park etmişim baksanıza.
<laughs>
Tunç zırh vereyim mi?
Silahım yok ki canım.
Olsun al bir tane.
Önümüz iki.
Body armor.
Yani bir yerden bir şey vursa Tunç güzel olur abi.
Enemy UAV overhead. Gas is moving in.
Ya al ya, öleceğiz zaten.
New safe zone located.
Koş.
Önümüz iki.
Oh, no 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 no.
Allied UAV overhead.
Önümüz 4, 8. Önümüzde 3 grup var burada.
Bu binanın içi iki ya.
I'm moving.
Burada loot var.
Body armor.
Caner gel Tunç.
I've got an SMG.
Sağa iki Caner. Bina içi iki.
There, I'm moving.
Biri indi şöyle.
Enemy UAV overhead.
Bunlar üstte abi. Bunlar üstte.
Ben girdim binaya.
Üste git, çıkmayalım ama sakın.
Ha, çıkma çıkma.
Team wipe mı? Team wipe başarımı aldım. Bana wipe dedi abi. Sola geçti adamlar.
Yukarı çıkalım mı? Yukarı çıkalım binanın.
Kanka asansörle çıkarsak ölürüz. Adamlar üstte.
Bounty target is
Aa
Merdiven var.
down. Well done.
öldüler. <laughs>
Ben çıkardım keşke Caner. Ölümü eşli olan benim. Zararsız.
Abi iki asansör koysalarmış bari.
Gas is inbound.
Niye böyle tek tek çıkıyoruz ya? Loot var mı?
Nerede abi adamlar? Yoklar.
Bu binadaydı kanka.
Binadan atladılar Burak yana.
Atladılar o zaman ya.
Dedim ya onun için yukarı çıkalım diye.
Get to the safe zone.
Aha. Ama gene de riskliydi.
Sonra öldüler.
Şuraya mı atladılar?
Ben atladıklarını duyduğum için şey yaptım.
Moving up.
Alanda değilmişiz. Alana uçmamız gerekecek.
Uçun uçun kapanıyor.
Hı?
Out of the way.
Helikopterdekiler helikopteri bırakmak zorunda kaldı. Roket misilledim. Önün adam.
Moving up.
Adamın yanına düştüm.
Biri down.
That one's dead.
White.
Team wipe.
Taking fire!
Güzel.
Başka biri sıkıyor başka.
I'm taking fire!
Üstümüz üst üst.
Enemy UAV overhead.
Üst. Bu binanın üstü.
Back out.
Tepemizden atlıyor.
Atladı. Down.
Sağımızdan vuruyor.
We're moving. Get up.
Şu taraftan vuruldum.
Alan alan. Caner alan.
I see movement.
O alanda kaldı.
Kill confirmed dedi bana. Benim vurduklarım öldü.
Bana da long shot elimination verdi bir tane.
Anladıklarımız.
Contact.
Arkamızdan biri geliyor.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Ya ben bırakır mıyım seni?
Enemy UAV overhead.
Ben duymadım mı sanıyorsun?
Hem arkamızdan sıkıyor. Aa bak.
Ne oluyor lan? Adamlar! Dibimiz. Paraşütlediler.
Have a drop bag inbound.
İnanılmaz. Kaldır hızlı hızlı. Drop düştü. Paraşüt sesini duyduğum gibi ölmem bir oldu bu arada. Adam iyi indi.
Çok iyi lan.
Saygı duydum.
Bakayım. Ya bok gibiymiş. Ya alayım gerisini.
Okay.
Go.
Sniper yok mu içeride?
Evet.
AXL listeni verebilirim ya ona.
Go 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 go. Drop'a doğru mu? Şurada görev yapıyorlar.
Moving this way.
Sağımızda solumuzda da şeyler var.
Sağda 40 metre adam.
Sağa sola dönüyor.
There, I'm moving.
Adam gözüktü. Adam speed et lan. Lan speed ek. Işınlandı oğlum.
Şeydir. Laglenmiştir veya şey bilir bu. Neydi adı?
Gas is inbound.
Ghost basmıştır. Ghost değil. Neydi lan? Silent değil. Bir şey. Bir bok yapma.
Oğlum öyle bir laglenme olamaz ya.
On your side!
Paraşüt sesi.
Get to the safe zone.
Wipe.
Abi adam görüp adam ateş ediyoruz. <laughs> Bir salım ya.
<laughs> Üstümüz adam. Üstümüz.
Enemy UAV overhead.
Yanlış duymadıysam.
Moving up.
25 are still active in the AO.
Abi çok kötü yerdeyiz ya. <laughs> Alan geliyor. <laughs> Alanla oyna, alanla oyna.
Koş.
Sol adam.
Enemy.
Tamam sıkıntı yok ya. Abi ortada kalacağız ama ya.
Sol sol sol. Sol değil mi? Sağa mı gidiyorsun?
Şu kalkanı alsam mı diye düşünüyorum biliyor musun?
Moving this way.
Down bir tanesi.
Öldürdüm onu, hadi gidelim. Drop alacaksınız alın. Kaçta?
Karşıda.
Bir adam daha var abi.
Down.
Sol sol.
Gas is closing in.
Taking fire!
Relocating the safe zone.
Siz niye beni bıraktınız?
Aşağıda Caner. Caner aşağıda. Half HP. Aşağıda. Çıktı.
Abi silah bırakmıyor.
Don't sleep. Come on.
Yetiştim size. Arkamız geliyor.
Ben zırhlanıyorum hızlıca.
Karşı. Dan. Ölü. Kill rekoruma geldim. Come on.
<laughs> Araç.
Oğlum.
Araç yardım. <laughs> Ezdirmeyin.
Ezdi abi beni.
Tunç yetiş.
Tunç, alo Tunç.
Tunç kam bana kam. Caner ölmeydi iyiydi.
Get to the safe zone.
Ben ölmeyeyim ya da.
Caner'i alırız. Shop'ta şey var.
Vendor here if you need supplies.
Ha, alanda şey aman alanda shop var.
Zon zon.
Tamam beni alırsın.
Shop'ta şey var. Yerde 5 lira var. Oğlum 16 kilo var lan.
UAV'ledim. Arkamızda.
Kanka benim kilim o, benim kilim.
He.
Body yedi.
Senin mi 16? Aynen aynen.
I'm moving.
Ha, başka yerden yedim.
Ah be.
Keep fighting. Only 10 remain.
Kanka hani no comment maç abi.
You fought hard out there.
<laughs>
Hayır hayır. Biz bu oyunda 2 saniye combat'a ara vermedik.
Abi kill rekorumu geçseydim iyiydi be. <laughs>
Arabayla ölmek üzücü ya.
Arabayla, abi arabalar güçlü ya.